Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Sal Gelsin videolarımızın ikinci serisiyle beraberiz. Sal Gelsin videolarımız ne demek? Sizin telefonunuzu yan tuttuğunuz ve selamünaleyküm arkadaşlar diyerek başladığınız, kendi hayvanlarınızı ya da kümesinizi ya da kendinizi tanıttığınız serilerden oluşan videolarımız. Bunları Sal Gelsin başlığı adı altında topluyorum ve paylaşıyorum. Şimdi videomuzun ikinci serisi olan Hamza Çelik kardeşimin İstanbul'daki Ufak Çiftliği adlı videoya sal gelsin diyerek gidiyoruz arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Sungur Kümeste kanalına hoş geldiniz. Bugün Furkan abimin kanalına kendi kümeslerimi göstereceğim. Şöyle burada yeni yapmış olduğumuz kümesler var. Şöyle içerideki hayvanları gösterelim tek tek. Burada gümüş hibritlerimiz var arkadaşlar. Açalım şöyle kapısını. Burada bir takım gümüş hibritimiz var. Yurt dışı menşeli horoz, tavuk. Kendi geçen seneki anaçlarımın yavrusu. Bu takımımızda tek hata tavuğumuzun beyaz loplu olması. Diğer her şey hayvanlarımızda full. Hani orijinaldir, birinci sınıftır. Burada 1+1 var. Şöyle diğer kümese geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada da Japonezlerim var. Cüce Türkenlerim var. 3 tavuk 2 horoz arkadaşlar. Blue cüce kel çıkartmaya çalışıyoruz burada da. Ufak bir çalışmamız var. Bu tavuğumuz da biraz rahatsızlanmış. Kahve içireceğiz birazdan. İshal olmuş sanırım. Veya Linkospektin vurabilirim. Baktım duruma göre iyileşmezse. Japonezleri horozlarımız yeni geldi. Murat Öztürk abim sağ olsun. Hediye yolladı bana. Burada ufak bir çalışma yapacağız inşallah. Şöyle diğer kümeslerimize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da portatif kümeslerim şu şekilde. İçeride porselen anaçlarım var. Şu ikisiyle 1+1 ıslah çalışması yapıyordum. Şu tavuğu da çıkartabilirim aslında. Yeni koydum. Videodan önce koydum. İzlerken maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Bunlar da blue porselen ispençlerim. Maşallah hepsine.
Şöyle hemen diğer kümeslerimize geçelim arkadaşlar. Burada ortalık biraz dağınık. Kümesi temizliyorduk. Burada da Ligorin'le Sultan duruyor. Şöyle göstereyim, onları dışarı çıkarttık. Bunlardan da ilk civcivi aldık arkadaşlar. Sultan tavuğu ve Ligorin çalışması. Şöyle bu ön taraftaki, ön bahçedeki son kümesimize de geçelim. Burada da beyaz ispenç tavuğumuz var. Buna bir horoz ayarlayacağız. Horoz bulabilirsek. Bunda takım yapacağız inşallah 1+1 olarak. Süt beyaz. Bunu yarışmaya sokacaktım arkadaşlar. Birkaç sıkıntılar oldu. Tavuğumuz biraz korkuyor. İşte virüs falan oldu biliyorsunuz. Bunu yarışmaya da sokamadık, bilezikli. Full artı full hayvan. Tek altı bir hafif çıkmış ama onda da sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Dur, dur kızım. Şöyle arka kümeslerimize geçelim arkadaşlar hemen. Maşallahlarınızı eksik etmeyin bu arada. Nazar değmesin lütfen. Evet arkadaşlar, burası da bütün ispençlerin, karışık renkli olan ispençlerin kaldığı kümes. Şu ikisi birleşikti. Şu ortadan ayırdık. Bu tarafı kullanmıyoruz. Burayı komple yıkacağız. Gazlı betondan, yutong'dan böyle güzel bir oda inşa edeceğiz inşallah. Planımız öyle. Burada da Black Motlet horozum var. Bunu da yarışmaya sokacaktım. Virüsten dolayı gidemedik. Burada da sarı motlet horozum var. Bir tane Hint tavuğum var. Onu da gurk olması için almıştım. Burada blue tavuğum var. Şöyle kümesi ilaçladık arkadaşlar. Her ay tedbir olarak ilaçlıyoruz. Bit pire falan. Birazdan da yıkayacağız. Vallahi iş arasında bu videoyu çekiyorum. Şöyle yerler ıslak. İlaçlama yaptım ben. O yüzden son kez bir de suyla geçeceğiz. Üstüne saman basacağız kuruduktan sonra. Böyle bu şekil yapacağız inşallah. Burayı komple yıkacağız. Büyük bir oda inşa edeceğiz yani.
Fikrimiz o yönde. Şöyle büyük bir uzunca bir oda. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sungur Kümeste kanalına abone olup videolara like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, burası da bizim çatıdaki üretimhanemiz. Burada 3 katlı civciv büyütme kafeslerimiz var. Bu ilk kat ilk çıkan civcivler. Bu orta kat bir aylık olan civcivler. Bir aylık üstü olan civcivleri de bu 3. kata alıyoruz. Bu yıl yeni yeni çıkım yaptığımız için üst katta şu an Hint tavuğumuz duruyor. Orta katta bir aylık olan ispençlerimiz var. Bugün tam bir aylık oldular. Şubat çıkımlılar. 3 tane ispenç olan şu üçü bir aylık arkadaşlar. Şu ikisi de 3 haftalık oldu sanırım. Evet, tam 3 haftalık oldu şu ikisi. Onlar da köy kırmaları. Vitaminli su verdiğim için biraz susuz bıraktım arkadaşlar. O yüzden su içme peşindeler. Şunu da kapatsaydım iyi olacaktı. Burada yeni çıkım yaptığımız bıldırcınlarımız var. Gel bakalım. Gel. Gel. Burada bıldırcınlarımız var. 20 kadar falan var galiba. 22 tane falan saydım. Düz 20 diyorum ben. Hani ölen kalan falan da olsa. 20 tane diyorum herkese. Bunlarda henüz bir sahiplendirmem yok arkadaşlar. Hepsi kendi üretimim. Hepsi kendi damızlıklarım olacak inşallah. Burada zibrit, ispenç, cüce türken falan karışık var. Bir de Sultan'la Ligorin kırması bir çalışmamız vardı. Biliyorsunuz. Şöyle onu da yakalasam iyi olacak. Gelmiyor bugün. <laughs> Heh, evet arkadaşlar. Anam bu kaçıyor. Kanka gitme gel. Evet arkadaşlar. Şöyle kamera netlesin. Tepesi var, çok güzel. Videoda aslında çok net durmuyor. 5 parmaklı paçasız. Anam atladı aşağı. <laughs> Acıdı mı bir yerin? Git hadi yerine git hadi. Çok güzel bir köy tavuğu oldu aslında. Birkaç tane daha yumurta koyduk. İnşallah onlar da üreyecek. Bunlar da cüce türken ve ispençlerimiz. Karışık zibrit falan da var.
Evet, bıldırcınlarımız. Evet arkadaşlar. Bu son katta da henüz daha tesisat yapmadık. Burada da Hint tavuğu duruyor. Bunu da sahiplendireceğiz. İsteyen Instagram'dan bana ulaşabilir. Etrafı yaktın kanki. Üretim halimiz de böyle arkadaşlar. Hint tavuğu için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Şşt, şşt. Aman aman oralara girme. Susadın mı? Senin suyun burada vardı. <laughs> Acıkmış biraz. Yemini koymamıştım, acıkmış biraz. Ye bakalım kanki. Şöyle son görüntümüzü de çekelim arkadaşlar. 3 katlı civciv büyütme kafesimiz. Herkese bereketli sezonlar dilerim. Hoşçakalın.